Nasıl bu hale geldik? Nasıl yıkıldık Cihan İmparatorluğundan küçük Türkiye haline nasıl geriledik? Efendiler yalnız cami cemaati sağlam olsaydı 24 saatte bu ülkeye şeriat gelirdi. İslam'ın izzeti çiğnenirken onu hikaye edecek, müdafaa edecek, galip getirecek miktarda İslam adına çalışanlar yoksa ticaretleriniz helal ve meşru olmaz. Senin ticaretinin değeri, İslam'ın tekası içinde bir mana ifade eder. İslam çiğnenirken dünya menfaati peşinde koşman ca ca caiz olmaz. İslam'ın galebesinden sonra ancak meşru olur. Ticaretini eğer İslam'ın galebesine bir vasıta kılmazsan, yaptığın o meşru işvele şer'i kaidelere riayet etsen de. En azından ahmaklık, belki de ihanet kafi derecede İslam'ı bildiğini, İslam'ı dava eden adamların bile bilmediğini görüyoruz. Neydik ne oldu?